Boynumuza, yanarak öldürüldük Sivas'ta barışa temas ederken. O nedenle diyorum ki sefalet bir yanda, terör bir yanda, yaşamak güç oldu bu memlekette. Dalga dalga fetva gelir İran'da, özgürlük suç oldu bu memlekette. İdeali uğrunda insanlar yandı. Ülke boydan boya kana boyandı. Şeriat kapıya geldi dayandı. Engeli güç oldu bu memlekette. Seçimler ve vaatlerle yalanlar, bitip tükenmedi vurgun talanlar. Namussuz, şerefsiz, hırsız olanlar başlara tac oldu bu memlekette. İnsanı öldürmek var mıdır dinde? Çığlıklar duyulur Yemen'de, Çin'de. Kıl oldu bu haberler inmez gündemde. Türküler piş oldu bu memlekette. Denedik olmadı sol ile sağı, özendik araba kaçırdık çağı. Kirli siyasetin iki ortağı, mafyayla üç oldu bu memleket. Selim'e Civan, Göknal mercimek. Sen çalış çabala boşuna emek. Daha nice beş yüz milyar ödenek kaynadı iç oldu bu memleket. Mahmut Erdal yüreğinin yarası, göz göz olmuş belli değil sırası. Anlı şanlı Türkiye'nin lirası dolara tuş oldu bu memleket. Daha ne diyeyim?
Evet.
He?
Her şeyi söyledi Mahmut amca.
Evet.
Bütün gerçekleri. Ağzına sağlık.
Evet Pınar. Dediğin gibi dertler açıyor işte.
He, <laughs> çok dertliyiz valla.
Başlangıcı başlattınız.
Öyle.
Evet, neler dinliyoruz sizde?
Ben bir deyiş okumak istiyorum.
Tamam.
Ee, Aşık Ali, Aşık Ali'ye ait kaynak kişisi.
Evet.
Ezel Bahar geldi. Canlı okumak istiyorum size.
Tabii ki, tabii ki.
Ezel bahar geldi, kalkın gidelim, kalkın gidelim. Ayrılık çetindir dost, nasıl edelim? Gelin hey erenler, seyran edelim. Gönül Havası var. Deli bülbülün, garip bülbülün dost. Gül bitince o da dile geliyor, heyecan geliyor. Güle aşık olmuş dost, yanıp tütüyor. Seher vakti garip, garip ötüyor. Ne güzel sesi var deli bülbülün, garip bülbülün şah. Bülbül sırrın ya lere söylemez, heyecan söylemez. Belli başlı bir yar laya yaylamaz. Ali maşukuna insaf eylemez. Sevdalı başıma deli bülbülü, garip bülbülü, sevdalı başı var deli bülbülü, garip bülbülü. Eyvallah.
Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Uyanık açık gözün birisi Kayseri'yi merak etmiş. Demiş ki ya bu Kayseriler şöyle uyanık böyle uyanık. Daha Kayseri'ye varmadan bir köyüne girmiş Kayseri'nin ki adamın birisi affedersin eşeğin gözünü bağlamış, boynuna bir çan takmış, satena koşmuş, dönüp dönüp duruyor. Kolay gelsin demiş, sağ ol demiş. Demiş ki ya bu eşeğin gözünü niye bağladın demiş. Demiş döndüğünün farkında olursa düşer bayılır demiş.
Peki bu çan nedir demiş. Çan da demiş durduğunu anlarız, modulları döner. Peki demiş hemşerim durduğu yerde demiş kafasını sallar. Aman hemşerim nerede senin gibi öyle uyanık eşek. <laughs> Uyanmıyor işte, ne diyecek buna? Uyanmıyorlar, uyanmıyorlar. Evet.
Vallahi çok geç kalıyorlar.
Evet. Uyan.
Şimdi öyle bir durum var ki mesela ben geçen de konuştum. Bir şey kafama takıldı Mahmut amca. Bilmiyorum, belki eksik düşünüyorum, belki yanlış düşünüyorum ama biz hep işte okullarda alfabeyi A, B, C diye öğrendik. Şimdi okullarda yeğenlerim gidiyor, E'den başlıyor alfabe, bir anda E oldu. İşte el yazısıyla başlanmaya, işte biliyorsun öğretilmeye başlandı. İşte benim kafama başka sorunlar çıkıyor. Hani acaba hani Arapçaya daha mı yakın diye el yazısı, yoksa diyorum başka bir mantalite mi yürütülüyor? Ama bir gerçek var ki ben okuldaki sistemlerden de rahatsızım. Tarih dersi taraflı anlatılıyor. Edebiyat deseniz Nazım Hikmet'ten yer verilmeyip işte başka daha e, devletin yanında duran isimlere daha çok yer veriliyor. E bir bakıyorsunuz din derslerinde benim kendi mezhebim Alevi mezhebinin e, tarihi anlatılmıyor. Artı anlatılmadığı gibi yok sayılıyor ve yok sayılmakla da kalmayıp bir de karalanılıyor. Şimdi böyle baktığınızda benim kafamda öyle sorular var ki ya ülke olarak, toplum olarak yüzyıllarca verilen mücadele, Pir Sultanların, Aşık Veysel'lerin, Karacaoğlanların, Nesimilerin, bugüne kadar da işte Mahsuni Şeriflerin, sizlerin ve pek çok ustanın verdiği mücadele bizim çocuklarımız için de kaybettiğimiz değerlerin mücadelesi hiçbiri boşuna değildi.
Uyan.
Çünkü bugün bunları bile konuşuyorsak onların verdiği diyalektikten, onların verdiği emek ve savaştan ötürüdür. Ama bir şey var, ülkem böylesine güzel bir coğrafya kimlerin eline geçti? Çarşaflarla bizler şu anda bir yerlerde anılmaya başlandık.
Evet.
Ama diyoruz ki bir ülkenin kültürünü siz Amerika'nın kucağına atarsanız o kültürü zaten geçmiş olsun, gerisi gidiyor. E ne kaldı? Türkülerimiz kaldı. Türkülerimize de sahip çıkmıyorsalar, eğer türkülerimizin arkasında durmuyorsa bu halk, o zaman pek çok bedelini de ödemek zorunda ve bu bedel kendi ailelerinin de çok uç noktalarına kadar gider. Onun için ben çok rahatsızlık duyuyorum. Sizler gibi büyüklerimizin kalemleriyle okuyoruz.
Pınar, ben de ben de bazen kendi kendime diyorum ki ya yeryüzünde yüz seksen altı tane ülke var. Bunun içinde elli iki tanesi Müslüman. Ya bir tane huzurlu varsa özensinler ya. Şu çağdaşlık isteyen teknolojinin çağında, bilgisayar çağında şu özgürlük isteyen insanları sarıya peçiye bürüyüp orta çağın karanlığına götürmek isteyen karayobazlara da bir şeyler demek istiyorum. Diyorum ki asırlardan beri kafa yapını eşekler değişti, sen değişmedin. İlkel kaldın, yırtamadın kabını, eşekler değişti, sen değişmedin.
Arap kültüründe aldığın dersin, tarihler boyunca belasın, şersin. İlime ters düşen bakar bir körsün, eşekler değişti sen değişmedin. Arap'ın öküzü acemin malı, ilim meyve verdi sen kaldın çalı. Başında yuları, ayaktan alı, eşekler değişti sen değişmedin. Mahmut Erdal der ki bu nasıl haldı? Cehalet oynadı, yobaz tef çaldı. Babandan dedenden miras mı kaldı? Eşekler değişti de sen değişmedin. Daha ne diyeyim?
Doğru.
Daha ne diyeyim?
Yani doğru. Aziz Nesin bir ara biliyorsunuz. Aziz Nesin'in söylediği laflar Türk toplumuyla ilgili değerlendirmeleri eleştiri aldı.
Tabii tabii tabii.
Niye eleştiri alıyor ki? Şu anda her şey gerçek değil mi?
Valla şimdi beni konuşturursanız e,
Ortada değil mi?
Şimdi Mahmut abi bu
size yer kalmaz da örtüstümüz önemli demeye başladı. Evet.
gerçekten bu ülkede insan, yani biz toplumun da çok suçu var. Yani toplumun suçu nedir? Bilinçsizlik. Bu ülkede nüfusun yüzde kaçı? Dördüncü sınıf mezunu yani.
Evet.
Ee, şimdi bu ülkede gerçekten sistem, hangi sistem geliyorsa insanlar o sisteme kendi entegre oluyor, etmeye çalışıyorlar.
Evet.
Fakat ben bir yerde gerçekten yani bu Pınar'ın bahsettiği işte bu gerçek şimdiki sistemin, şimdiki işte getir, okullarda olsun, eğitim düzeyi olsun, nereye gittiğimiz belli zaten ama bunların gerçek yüzünün ortaya çıkması da çok iyi oldu. En azından bir şekilde hani bu ülkede gerçekten e, aydınların, çağdaşların ve işte bir şekilde Alevi e, aydınların kıymeti daha iyi anlaşmaya başlandı ama bu tamamen tabii şey dedim, dediğim gibi eğitime bağlı bir şey. Yani şimdi e, sistem sana dayatıyor ister istemez. Gelen sistem sana yaşamı dayatıyor.
Ama uymuyoruz Enver abi.
Valla
Evet.
Biz uymuyoruz.
Enver şunu söyleyeyim de.
Evet, işte dayatıyor.
Biz kalkıp silah çeken kim olursa olsun onun tarafına geçip de ey ettin işte tebrikler, teşekkürler demiyoruz. Çünkü biz kan istemiyoruz ki.
Tabii tabii.
Evet, evet.
Tabii.
Biz barış ve aşk istiyoruz bu ülkede. Çok mu ağırlarına gidiyor?
Yani Alevi kültüründe her zaman mazlumun yanında olmuştur.
Evet.
Yani zalimin karşısında olmuştur.
Her zaman.
Alevi kültürü budur. Ya ben şunu da söyleyeyim de. Ben bir dörtlüğümde diyorum ki çok dinledim dinsizle dinliyi, eşit gördüm Alevi Sünni'yi. İnsan diye biatlanmış Çinli'yi açıp da bağrıma sardım saralım. En güzel şey insandır.
Evet.
O sonradan demiyor ki Tanrı'ya ben falan kökenli anneyle babada dünyaya geleceğim diye bir sözleşmesi yok.
Sipariş olmuyor.
Hasbelkader geliyor işte. Ama sonra bir takım ananevi alışkanlıklarına ötürü uyuyor gidiyor işte. Evet Enver. Evet.
Canlı mı okuyalım?
Evet şimdi valla
Mahmut abi canlı mı okuyalım yoksa?
Dertlendik Enver abi.
Hı?
Sen güzel güzel söyle. Dertlendik iyice.
nasıl bilirsen öyle okuyor. Evet, Siirt diyorsa Siirt yok.
Sen furkan kızısın sen, düşündüm de sevdim seni. Sen her kışın
Yazısın sen, üşüdüm de sevdim seni, üşüdüm de sevdim seni. Sevda dedik kıydık cana, çatar olduk hep zamana, alemsiz kalkan dumana, karıştım da sevdim seni. Sevda dedik kıydık cana, çatar olduk hep zamana, alemsiz kalkan dumana, karıştım da sevdim seni. Sardı beni aşkın tadı, sevmek güzelmiş insanı. Gün geldi kavga zamanı, meydanlarda sevdim seni, meydanlarda sevdim seni. Sevda dedik kıydık cana, çatar olduk hep zamana, alemsiz kalkan dumana, karıştım da sevdim seni. Sevda dedik kıydık cana, çatar olduk hep zamana, alemsiz kalkan dumana, karıştım da sevdim seni.
Eğer sana sevdalandım, kırıldı kolum kanadım, mısralara düştü adım. Türkülerde sevdim seni, deyişlerde sevdim seni. Sevda dedik kıydık cana, çatar olduk hep zamana. Alevsiz kalkan dumana, karıştım da sevdim seni. Sevda dedik kıydık cana, çatar olduk hep zamana. Alevsiz kalkan dumana, karıştım da sevdim seni.
Yüreğine sağlık Enver.
Teşekkür ederim.
Bektaşi Ramazan'da kafayı çekmiş, yolun kenarına uzanmış.
Güzel sözler.
Hoca da evden çıkmış. Cuma namazı kıldırmaya gidiyor. Bakmış ki Bektaşi'nin durumu perişan. Kalk ulan demiş zındık. Bu halinle mi demiş gidip Sırat Köprüsü'nü geçip de cennet alaya gideceksin. Bektaşi doğrulmuş demiş ya hoca.